Dur iki dakika. <laughs> Ya bir saniye durur musun? Mutfağın duvar kağıtlarını bitirdik. Duvarı da sildim. Burası Joey. <laughs> Ne? Hmm. Mutfağın temizliğini yaptım işte. Duvarı sildim. Ama delikleri kapatmadım daha. Geçici olarak çerçeveyi taktım. Salonun da e, büyük duvarını bitirdik. Ama henüz bu duvarı daha silmedim. Bir de bu asıl kötü duran yer şurası. Burayı yetiştiremedim dün. Dün salonu yaptık. Salondaki büyük duvarla mutfağı anca yetiştirdik. Çünkü bu taraftaki duvar kağıdı bayağı zordu. O yapışkanlı kısmı ona gelene kadarki kısım zordu. Sonrası direkt çıktı da. Onunla bayağı uğraştık. Sonra burayı yapacaktık ama yetişmedi burası. O yüzden burayı ben kendi başıma yapacağım. Zaten buranın tek tarafını çıkartmıştım. İlk taşındığımızda kenarı böyle kalkmıştı. Ben de onu çıkartayım derken hepsi gelmişti zaten. Ama keşke öyle yapmasaydım. Çünkü bu yöntemle hiç iz kalmadı. Salondakinde böyle iki tane küçük bir yerde duvar kalktı sadece. Ee, havalar ısınınca bütün salonu beyaz yapmak istiyorum zaten. Duvarlarını beyaza boyamak istiyorum. O zaman kadar bekleyecek ama bayağı kötü duruyor şu anda. Hello. Ne oldu aşkım? <laughs> Son kalan duvarlar bunlar. Burası en çirkin kısmı çünkü altında bir tane daha duvar kağıdı var.
Uf. Yes. Buralarda alttaki boya bayağı kalktı. Hatta şurada duvar kağıdı üstüne boya üstüne duvar kağıdı yapmışlar. Anneciğim benim seni almam lazım ama. İki dakika kalkabilir misin acaba? Joy bu koltuğun burasına yatıyor. Tam şu direk var, elektrik direği var. Orada kuşları izliyor. O yüzden bütün gün burada. Değil mi? Gel bakalım, gel bakalım. Hop hop hop. Hoppa. Hoppa. Atla bakalım. Her yeri söktüm bir, bu alttakiler kaldı. Artık yani bu tarafın duvarları söküldü. O yüzden böyle iyice ıslatmaya uğraşmıyorum. Çünkü nasılsa boyayacağım. Ama şu iki kolondakilerin sökülmesi bile hani şu an kötü duruyor boyalar şey olduğu için ama böyle uzaktan bakınca salon genişledi direkt. Bu duvar kağıtları da açık renk ama kapatıyormuş bayağı salonu. O yüzden şu son kalanlardan da kurtulalım. Biz taşınalı Kasım sonunda taşındık. üç ay mı oluyor? Bu zamana kadar sökmememin sebebi bunları. Şu an Mart ayına girdik. Bugün bir Mart. Biz taşındık. Sonra yılbaşı oldu. Sonra Ocak ayında evin satılığa çıktığının haberini aldık. O yüzden demiştim kalacağımız belli değil bu evde diye. Ev satılığa çıktı. Sonra hani yeni alan kişi kendi mi oturacak yoksa biz devam mı edeceğiz bilmiyorduk. O yüzden hiçbir şeyini ellemedim evin. Niye emek göstereyim ki diye düşündüm. Şubat'ın başında ev satıldı şimdi ve sözleşmemizi yeniledik. Yani bir, bir yıl daha bu evdeyiz. O yüzden artık istediğim şeyleri yapabilirim. Yani kalıcılığımız o yüzden belli değil. Tekrar taşınabiliriz diye o yüzden demiştim. Onu da taşınmayacağımız belli oldu. Çünkü şey çok zor bir süreçti. Böyle sürekli emlakçı arıyor.
İşte evi görmeye gelecekler diyor. Evi topluyoruz, geliyorlar. Sonra bir daha, sonra bir daha, böyle bir aylık bir süreçti. Sonunda bitti. Joey'nin keyfi yerinde. Değil mi? Joey evin dağınık olmasını çok seviyor. Böyle karıştırıyor hemen her yere. Şimdi duvar kağıtlarının arasında bir şey bulmuş. <laughs> Tamamen bitti. Üstleri kazımak zorunda kaldım biraz. Oraya bayağı yapışmış. Şöyle duvarları bayağı şey yaptım, söktüm. Burası okey de şu üst kısımlar <laughs> bayağı şey oldu. Şimdi buraları bir temizleyeyim. Ama artık resmi olarak evde hiç duvar kağıdı yok. Bütün hepsi gitti. Hemen çöpe atıp kurtulmak istiyorum. Çöpü bile olmasın. Şu an burayı toplamaya o kadar üşeniyorum ki. Hazır bunları da göstereyim. Bunlardan üç tane aldım yeni, ikinci el. Tanesini beş liraya aldım bunları. Ve etiketi üstünde. Ve hiçbir sıkıntıları yok. Sadece şurası biraz boya olmuş. Bir tanesini şeye koydum. Diğer yeni yaptığım abajur vardı bir tane. Ona koydum. Bir de yanlarında bunu aldım. Bunu çalışmıyor diye seksen beş liraya sattı. Ve sadece anahtarında sorun varmış. Bir de şurası kırık. Sosyal medyada gezmek yerine ikinci el eşya bakıyorum sürekli. Çünkü nerede ne zaman ne çıkacağı hiç belli olmuyor. Mesela tanesi beş liraya abajur hiçbir şekilde bulamazsın. Ya da bulsam bile bu halde olmaz, iyi durumda olmaz. Sıfırların tanesi yüz liradan yukarı diye biliyorum fiyatları. Hepsini bu fiyata almak, hele böyle bir lamba antikacılarda falan satılıyor. Sırf çalışmıyor diye seksen beş liraya sattılar. Kitaplık da aynı şekilde. Ben buraya kitaplık yaptırmayı istiyordum ya. Onun için fiyat araştırması yaptığımda İki buçuk, üçü bulacaktı. Buraya tam ölçüde uyacak bir kitaplık. Bir de duvara monte çok zor olacaktı. Bunu buldum. Aldığım adam şeymiş. Dükkanı açmışlar. Birkaç ay durmuş bu kitaplık. Özel yaptırmışlar. Sonra dükkanı kapatınca depoya kaldırmışlar ve depoda beklemiş. Hiç kullanılmamış neredeyse ve yedi yüz liraya aldım. yedi yüz liraya ikinci el kitaplık da normalde bulunmuyor. Benim şansıma oldu bu. Şimdi de bir şey daha buldum. Ee, televizyon ünitesi buldum. Şömine için televizyon ünitesi almak istiyordum. Ya acelesi yok aslında. Şömineyi daha yapmama var. Çünkü koltukların gitmesi lazım. Şömine bu duvara gelecek. Onun için önce koltuğu değiştirmem lazım. Ama öylesine bakıyordum. Bir gün geziyorum yine şeyde, Facebook'ta. Buna denk geldim. Fiyatında elli lira yazıyor. Bazen şey yapıyorlar işte elli lira yazıp beş yüz lira falan oluyor. Adama yazdım hani fiyat nedir diye. elli lira dedi adam. Kocaman bir televizyon ünitesi ve bir sıkıntısı yok gibi gözüküyor. Dedim hani ne sıkıntısı var, kırığı mı var diye. Sadece iki ayağı kırıkmış, o yüzden elli liraya koymuş. Ben zaten ayaklarını çıkartacağım aldığım ünitenin. O yüzden onu kaçırmak istemiyorum çünkü neden öyle bir dolaptan yapacağım derseniz PlayStation'ı şömineye böyle çekmece gibi bir şey yapmak istiyorum. PlayStation'ı içine saklayacağım onu. Kullanacağımız zaman açacağız. Kapatınca normal duracak. Onları anlatırım. Adama ölçülerini sordum. Adam dedi ki sekiz karış. Metresi yokmuş şu anda, o yüzden öyle demiş. Ben de şey yapmadım, elli liraya bulmuşum, üstelemedim tabii ki. İlyas'a yazdım direkt kanka ne yapıyorsun diye. Direkt let go yazdı. İlyas da alıştı artık <laughs> benim şeylerime. Söyledim işte böyle böyle sekiz karış dedi, sığar mı, nasıl yaparız diye. İlyas dedi ki ölçeriz arabayı karışla. Arabayı ölçeceğiz. sekiz karış olursa onu da alacağım çünkü o kaçmaz. sekiz karışlık bir ünite almak istiyorum. Burayı toplamak için daha ne kadar konuşabilirim bilmiyorum. Konsolu almaya gideceğiz. Televizyon ünitesi demiştim ya. sekiz karış sığacak mı? Onu bir ölçeceğiz. Ona göre almaya gideceğiz. Hello. Tamam, gelin.
Bir dene sen de bir say.
Benim karışım küçük ki.
Valla benim saydığım karışım yedi buçuk karış çıktı. Hadi sen de say sekiz çıksın.
Kaç dakikaya orada oluruz?
Aa, beş, on.
on dakikaya.
Evet ama arabayı sığıp sığmayacağından emin değiliz. O yüzden biz sayacağız ya. <laughs> Karış sayacağız çünkü. üç akşam. Yani şey olmaz. Çok yani çok mantıksız, anladım.
Çok mu?
Benim elim küçük, adamın eli büyük. Ne yapacağız?
Eğer benim elim gibiyse sığacak.
Senin elin gibi olduğunu düşünmüyorum. Yavaş yavaş getir reis. Yavaş yavaş uzat. Getir. Gel gel gel. Niye böyle oldu? Bir saniye dur bak.
Koltukları öne çekeyim mi?
Bir saniye. Heh. İttirdim. Tamam, koy kanka sen oraya bakalım.
Bıraktım.
Ah, tamam.
Bir şey diyeceğim, kemeri nasıl takacağız?
Adam bir geçsin de ben şu diğer bacağımı öbür tarafa almam lazım. Diğer türlü oturamayacağım çünkü. Almayalım bir daha öyle bir şey.
<laughs> Ay yok yok, bu son olsun.
Oturdum.
<laughs> İyi misin?
Vallahi çıkamadım arabadan. Tutacak yerim de yok.
Ben inip çekeyim mi?
Tamam çıktım. Yavaş yavaş.
Allah.
Okey. Koyalım zaten sen bunun altını da temizleyeceksin ilk baş.
Elim kaldı.
Bekle.
Sağ elini sen.
Sağ ol.
Okey misin? Tamam. Çevirelim mi kalsın böyle ufak?
Süpürürüm ben altını.
Tamam.
Ne düşünüyorsun elli liraya?
Çok saçma.
Değil mi?
O kadar da bir şey yok yani.
Ve yani sağlam. Thank you. İkinize de. Aldık getirdik. Şimdilik çalışma odasına koydum. Bayağı bir örümcek ağı dolu. Onları temizleyeceğim. Şömineyi yapana kadar burada kalsın. Şu an çünkü hareket ettiremem kendi başıma. Ters koyduk altını temizleyeyim diye. Şu an diğer taraflarını temizlemem için ters, tekrar ters çevirmem lazım. Ama bir yerine örümcek fırlayacak diye korkuyorum. Çünkü hareket ettiremem kendi başıma.
Bonnie hadi. Hadi anneciğim. Şşş. Jay. Bir an önce temizlemek istiyorum ama onun için de ters çevirmem lazım. Çünkü pisliği çocuklara da gelsin istemiyorum. Uh. You got this, come on. Come on. Yeah. Başardık. Uh. Ben şimdi bunu temizleyip bu vlogu editlemeye başlayacağım. Bunu da yakında yapacağım büyük ihtimal çünkü böyle durması hoşuma gitmeyecek. Artık eve, eve bir şeyler yapmaya başlıyorum. Duvar kağıtları bayağı iyi oldu. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.